Covid on dokuz enfeksiyonunun vücudumuzdaki etkilerine yönelik bilgilere her gün bir yenisi ekleniyor. İlk başlarda solunum sistemi üzerindeki tahribatıyla dikkat çeken virüsün sinir sistemini de etkileyerek inme gibi ölümcül risklerin artmasına yol açtığı artık biliniyor. Bu nedenle özellikle yüksek tansiyon, diyabet ve kalp damar hastalığı olanların pandemi döneminde daha dikkatli olması gerekiyor. Ayrıca long covid sonrası sinir sistemi rahatsızlıkları ortaya çıkabiliyor. O yüzden ani başlayan güç kaybı, konuşma ve denge bozukluklarına dikkat edilmesi gerekiyor. Acıbadem Taksim Hastanesi Nöroloji Uzmanı Doktor Mustafa Emir Tavşanlı, enfeksiyon sonrasında çeşitli sinir sistemi hastalıkları ve inme görülebileceğini belirterek uzayan covid sonrasına yönelik önemli açıklamalarda bulundu. Ani başlayan güç kaybı, konuşma ve denge bozukluklarına dikkat. Halk arasında inme olarak tabir edilen, yani beyin damar hastalığı her yaşta ortaya çıkabilen, çoğunlukla erkeklerde yetmiş, kadınlarda yetmiş beş yaş civarında görülüyor. Dünya Sağlık Örgütü inme tablosunu damarsal bir sebebe bağlı olan, ani başlangıçlı ve hızlı gelişim gösteren, yirmi dört saat ya da daha uzun süreli ölüme de yol açabilen beyin fonksiyon bozukluğu diye tanımlıyor. İnme belirtileri vücudun bir tarafında güç ve his kaybı, konuşma bozukluğu, denge bozukluğu, bir tarafı görememe, denge kaybı olabiliyor. İnme tablosunu ilk olarak beyin kanaması, hemorajik inme ve beyin damar tıkanıklığı iskemik inme şeklinde iki ana grupta ele alabiliriz. Kanama beynin kendi dokusu içinde olabileceği gibi beyin ile beyni saran zarlar arasında da meydana gelebilir. Damar tıkanıklığı ya da yine halk arasında pıhtı atması olarak bilinen tablo ise büyük atar damarlardaki darlığın kritik bir seviyeyi aşması, bu damarlardan kopan pıhtının daha ilerideki bir damarı tıkaması ve daha küçük damarlardaki tıkanıklara bağlı olabilir. Ayrıca bazı kalp hastalıklarında kalpte oluşan pıhtı da beyin damarlarını tıkayabilir. Risk grubu daha dikkatli olmalı. Özellikle yüksek tansiyon, diyabet, yüksek kolestrol, uyku apne sendromu ve kalp hastalıkları inme riskini artırıyor. Covid on dokuz enfeksiyonu nedeniyle sinir sisteminin hemen her seviyesinde tutulum olabiliyor. Baş ağrısı gibi görecede masum olan etkilenmeler olabildiği gibi beyinde inflamasyon yani yangı şeklinde kendini gösteren beyin iltihabı ya da omurilik iltihabı gibi daha ciddi hastalık tabloları da görüldü. Ayrıca epilepsi yani sara hastalığı nöbetiyle karşımıza gelen covid on dokuz hastaları oldu. Sinir sisteminin vücuda dağılan liflerinin etkilenmesi sonucu ortaya çıkan güç kaybı ve his bozuklukları da literatürde bildirildi. Covid on dokuz damarlara da zarar veren bir enfeksiyon ve damarlardaki zarar tıpkı diğer organlar gibi beyin içinde ciddi ve önemli bir sorun.
Covid on dokuzun sinir sistemi üzerine bu etkileri inme riskini artırıyor. Damar iç yüzünü saran endotel dediğimiz hücrelerde bulunan bir reseptöre bağlanan virüs, bu hücrelerin fonksiyonunu bozuyor ve dolayısıyla damar iç yüzeyi pıhtı oluşumuna müsait hale geliyor. Bir diğer neden de normalde damar içinde akışkan olması gereken kanın bu özelliğini yitirerek pıhtıya dönüşmesi. Bunun sonucunda da damar tıkanıklığı oluşuyor. Virüsün damar tıkanıklığının yanında bazı hastalarda kanamaya da yol açtığı biliniyor. Peki bu etkiler ne zaman ortaya çıkıyor ve enfeksiyon geçse bile risk devam ediyor mu? Doktor Mustafa Emir Tavşanlı, Covid on dokuzun sinir sistemine olan etkisinin özellikle hastalığın erken döneminde ortaya çıktığını belirtiyor ve ekliyor. Ancak hastalığı atlattıktan birkaç hafta sonra sinir kas bileşkesi hastalığı olan myastenia gravis tablosu yaşayan ya da hiçbir klinik belirti vermeden covid on dokuz ayakta geçirdikten sonra ilk kez M S atağı geçiren hastalarla karşılaşıyoruz. Bu da enfeksiyon geçse bile riskin devam edebildiğini düşündürüyor. Uzun Covid'in etkileri hastaya göre değişiyor. Covid on dokuzun sinir sistemi üzerindeki long covid etkileri hastadan hastaya değişiklik gösteriyor. Bazı hastalarda çok hafif seyrederken bazen ölümcül olabiliyor. Sinir sisteminin etkilenen yerine göre kalıcı felç tablosu, hafıza problemleri, görme problemleri gibi kalıcı sorunlar görülebiliyor. Bu riski azaltmak için öncelikle fazla kilolardan kurtulmak gerekiyor. Bu da düzenli egzersiz ve sağlıklı diyet ile mümkün. Zira kilo fazlalığı yüksek tansiyona, insülin direnci ve buna bağlı şeker hastalığına, damarda yağ birikimine, özetle genel olarak tüm damarlarda hasara neden olacak mekanizmaların başlamasına neden oluyor. Yüksek tansiyonu, diyabeti olan kişilerin ilaçlarını düzenli almaları ve rutin kontrollerini aksatmamaları çok önemli.